Herkese selam. İlk defa gelenler için ben Deniz. Bir süredir çok güzel yazıyorsun, yazın çok güzel diye yorumlar alıyorum. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bunun üzerine yazım çok mükemmel olmasa da, hatta hiç güzel olmasa da ben hiç beğenmiyorum. Ama sizler için nasıl güzel yazı yazabiliriz, güzel yazı yazmak için nasıl alıştırmalar yapabiliriz, onlar hakkında konuşalım istedim. Ama her şeyden önce yapmamız gereken şey düzen. Düzenli olmalıyız. Düzen her şeyin başı maalesef. Elimde çok fazla notum olmadığı için sizler için birkaç bir şey yazdım. Burada gösterebilmek adına. Bazıları el yazısıyla, bazıları günlük yazıyla, farklı kalemlerle yazılmış ufak ufak notlar var. Onları görebiliyorsunuz. Biraz sarı temalı bir video oldu gibi. <laughs> Olsun, sarıdan gidiyoruz. Evet, topladığımıza göre artık yavaş yavaş konu hakkında konuşabiliriz. Öncelikle kaleminize karar vermelisiniz. Hangi kalemle rahat yazıyorsunuz? Kimileri tükenmez kalemle rahat yazabilir, kimileri kurşun kalemle, kimileri uçlu kalemle, pilot kalem, mürekkep kalem, kalemlerin çeşitleri var biliyorsunuz. Hangisiyle en rahat yazdığınızı saptamalısınız. Bu sizin uğurlu kaleminiz olabilir mesela. Ben en çok kurşun kalemle yazmayı seviyorum. Ve hataları önlemek adına silgilerimiz. Silgilerimizi de hemen size gösteriyorum. Yani bildiğiniz sınav silgisi kullanıyorum ben. Yumuşak, kağıda zarar vermeyen, leke iz yapmayan silgileri tercih ederseniz daha sağlıklı sonuçlar alırsınız. Kalemden sonra diğer önemli konu da yine kağıt seçimi olacak. Kağıt seçiminde de yine rahat ettiğiniz ve kullanmayı sevdiğiniz bir kağıt türünü kullanırsanız yazınız biraz daha güzel olacaktır. Daha böyle özenerek ve imrenerek yazıyor olacaksınız. Daha önce dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama şimdi defterlerin markaları var ya, bazı markalarda daha rahat yazabildiğimi fark ettim ve o defter markalarına daha fazla yöneldiğimi keşfettim son dönemde. Mesela atıyorum şu an Keskin Color'ın defterlerinde biraz daha rahat hareket edip daha güzel yazdığımı biliyorum ve o markadan daha fazla alışveriş yapıyorum gibi düşünebilirsiniz.
Şu an burada birçok kağıdı bir araya topladım. Kağıt, kağıt, <laughs> kağıt. Birçok kağıdı bir araya topladım. Aralarında 80 gram var, 50 gram var, biraz daha kalın olup 100 gram olan var, farklı renklere sahip olan ürünler var. Burada işte tamamen tercih size kalıyor. Ve benim olmazsa olmaz kılavuzlarım. Bir tanesi bir defterin içerisinden çıktı, Reknot diye. Diğerini de kendim yaptım. Kalın olan, şu an elimde olan. Bir tarafı kareli, bir tarafı çizgili. Ben A5 boyutunda çalışmayı sevdiğim için bunları A5 boyutunda kullanıyorum. Ve bunlar benim gerçekten vazgeçilmezlerim. Yani çizgisiz bir kağıda kılavuz olmadan yazmak gerçekten çok çok zor. Bir diğer nesnem ise ataçlar. Ataçlar olmadan yine asla ve asla yazı yazmaya kalkmıyorum. Sonuçta kılavuzumu sabitlemek için bir şey kullanmalıyım. Bunun için kıskaç da kullanabilirsiniz. Hangisinde rahat hissediyorsanız sizin tercihiniz o olabilir. Ben kağıdımı aldım. Kılavuzumu yerleştirdim. Atacımla kağıdımı sabitledim. Ve sanıyorum hazırım. Önceliği kurşun kaleme vereceğim. Ve üçer satır üçer satır elimdeki tüm kalemlerin nasıl yazdığını sizlere göstereceğim. Ya da şöyle diyelim. Nasıl güzel yazı yazdığımı <laughs> sizlere göstereceğim. Arkadaşlar çok abarttınız. Gerçekten güzel bir yazım yok. Yani birkaç tane Pinterest'ten çıkarttığım ilkokulda nasıl yazı yazıyorsak o şekilde kılavuzları doldurdum. Birkaç sayfa, hatta bazen sayfalarca. O şekilde biraz daha düzeldi yazım. O kılavuzları açıklama kısmına da koyacağım. İsterseniz indirip çıktı alıp güzel yazı için birazcık alıştırma yapabilirsiniz. Yani gerçekten bayağı etkisi oluyor. Bu arada kalemlerin markalarını da gösteriyorum. Mükemmel pahalı kalemler kullanmamıza gerek yok. Elimizde olan, atıyorum işte herhangi bir kırtasiyeden aldığımız ya da evin bir köşesinde bulunan bir kalemi bile kullanabiliriz. Her şeyin mükemmeli, en pahalısı olmasına gerek yok yani çizim yapmak, yazı yazmak için. Bunu Forbes gibi bir yerden <laughs> 5 liraya almıştım mesela, örneğin. <laughs> Güzel yazı yazmak için öncelikle düzeltmek istediğiniz harflerin üzerine yoğunlaşın. Mesela ben L harfini üstü yuvarlak olacak şekilde yazarken alt kancası biraz daha uzun hale getirmek için birazcık alıştırma yapmalıydım. Alıştırmayı yaptıktan sonra daha düzgün L harfleri elde ediyor oldum. K harflerini mesela K diyeyim ya da nasıl dilerseniz.
K harfini de el yazısındaki gibi yazıyordum hızlı yazdığım zamanlarda ama biraz daha sevimli ve hani klasik ilkokulda öğretilen düz yazı şeklinde yazmaya alıştırdım kendimi. Sizler de kendi düzeltmek istediğiniz harflere odaklanırsanız yazınız daha güzel hale gelecektir. Bir diğer konu, harfler birbirine ne kadar yakın olursa yazınız o kadar karmaşık görünüyor. Mesela ben iç içe geçmiş bir şekilde yazarken harfler arasına birazcık mesafe koyduğumda yazılımın daha da düzgün göründüğünü fark ettim. Harfler arasına mesafe girmesi daha okunaklı bir hale gelmesini sağlıyor. Bu kısımda ufak bir not girmek istiyorum. Mavi lacivert kalemle aldığınız notlar hafızanızda daha kalıcı olacaktır. Ders çalışırken mavi kalem kullanmayı tercih edebilirsiniz. Ayrıca böylelikle <laughs> videoda da abartılacak kadar yani mükemmel bir yazım olmadığını da görmüş oldunuz. <laughs> Anlattığım taktikleri uyguladığınızda yazınızın daha güzel olduğunu fark etmeye başlayacaksınız. Bütün her şey kalem, kağıt ve harflerin diziliminde bitiyor. Bugünkü taktiklerimizin de sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herhangi bir öneriniz olursa da lütfen yorumlarda belirtin. Yorumlarda buluşalım, konuşalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.